Evet, bizimkiler eldivenleri giydiler. Neler yapıyorsunuz Ali Bey?
Ceviz temizleyeceğiz, ceviz.
Ceviz temizliyor musunuz?
Ceviz temizleyeceğiz.
Oo, bizimkiler ceviz temizliyorlar ya. Vallahi biliyorlar işlerini.
Ne geldi onu le?
Yani
Eldiven, eldiven baba. Ha. Cevizleri temizliyoruz.
Uy.
Bak hindi de aktı attı lan ha.
Yapamadım ben bunu yapmadım.
Ben nasıl al alabileceğim, açabileceğim mi?
Uy, ben uğraşamayacağım. Ay, ben görmüyorum abi.
Evet. Yani açıkları bıçağına olanları şey yaparsınız.
Yere atma yere.
Yer atma bu.
e, ye, e nereye de bu öyle olmaz mı?
O zaman bakırım diyordum şöyle.
Bırak aslında yere tuz be. Tabii yarın sabah
Hem yere atma de ya, hem yere at de. Bu ne de bana? Aa. E bu sen nasıl bakay?
Ee,
Bak. Aslında ceviz var ağaçta. Bunlar böyle çürürler de şey yaptı. Çürümemesi için ee, bunu böyle temizliyoruz cevizleri. Bak bazısı olmamış anne.
Olmuş ya, ağzını açılış, şu açılması lazım. Ağzı olmuş abi.
Hangisi? Şu ol dokudu ya.
Onu alalım o zaman yarın.
Onu bence gargıla gidiler herhalde. Kalmamış onda.
Allah.
Bu sefer onda az. Bu bir akşam bu ha. Daha vardı dibinde be. Bu bir akşam bir oldu.
Aslında böyle duruyor kalmış. Açıldım bu. Hemen temizliyor suyu.
E ne yapacak? Kalıp gider.
Durduruyorlar bunu.
Bunu,
yumuşasaydı.
Yumuşasın diye.
bunu makine, bunu makine de açalım. Makine bir de. Bunu makine de yapılmış da.
Bakın hiç koymayın. Cobaları gitti biz ya postacı ya.
Ha, posta değil mi?
Aa.
Bak bazı kurumuşa gördün mü?
Kurutacak burada.
Ev içini görür.
Sinoplu Emine teyze var. Ona çok selamlar. Arif amcanın kısmı. Çok selamlar. Damatları geldi. Gökçe Bey'le abini oğul geldi. Ona selamlar. Aklıma geldikçe söylüyor. Öberler koyunda izliyormuş bizi veya Düzpelit. Düzpelit olması lazım. Onlara selamlar.
<coughs> Allah Allah.
Döndü Ramazan abim <laughs> yazmış. Ona çok selamlar. Bize sevenlere.
Masa açılma ya.
Ee, Sev, e, Sercan abimiz var.
Yumuşamamış yani.
Sercan olması, Sercan Albayrak, Özbayrak olması lazım. O ailesi selamlar. Bizleri sevenler hep selamlar. Bazıları koymuyor. Bak aslında koyuyor da bıçağına yapacağız sen ha.
Ya Allah bunu. Yok.
Şahla. Yok eyvah eyvah şahla bay bay yapıyorlar bay bay.
Uşakla sağ bay yapıyor herhalde ha.
Ben gidip bakayım ki bu çıktı ben bakın şunlara.
Ay. Abu anam bay bay yapıyor uşaklar.
Ben şimdi kalkayım.
Bu saatte okul mu ya?
Vah, öğlenci sabahçı var.
Öğrenci biri öğre, sabahçı öğrenci var mı?
Allah Allah.
He.
Tabii.
Ya.
Var mı bak ya ha bunlar bunlar dursun.
Bak anamın anamın çocuklar cıllıyla.
Her gün her gün hacıları bunlar hacılar da.
Ha.
Hacılar da başka köyden de varmış. Var öyle diyor.
Allah.
Hı? Kim biliyor bundan kız?
Anam bak göz epey var kız ana. Otu otu.
Şimdi ona baba olacaklar.
Anam ona borcu şimdi az değil.
Hmm, her gün her gün. Ona bin arayla.
Allah Allah.
Hmm.
Çocuklar <laughs> arıyorlar diye.
Dursun öldü Dursun abi.
Çocuklar.
Arabacılığa başım atıyor diye. Şimdi biraz ya da.
Abo. <laughs>
Bak şey bakın bırakın bak gidiyor bak bak.
Ha anam bak bak ya. Bak bak de arkadaşlar. Anam onları takipçilerine konuşsa ya.
Bak ha. Bakın bak bak.
Ha? Ay.
Bak bu bak arabacılığa bak.
<laughs> Küçük uşaklar.
Ha orta lise ortaokul ortaokullar melek küçükler.
He. Çocuklar ne yapsınlar?
Yok öğlenci de çıkardılar be.
Öğrenci çok uşak var herhalde.
Yok okulda tadilat varmış.
Ha bu.
Ha.
O yüzden e, öyle olmuş. Bir de kadro kadro değil mi? Kadro da buraya en son haber gelmiş.
Neyse artık işleri bilmiyoruz da.
Ha.
Şimdi ceviz epey oldu ana. Bu ceviz yarattan ha. İyi kız epey oldu ya. Temizledik çocuğu yani kek yapıyoruz da. Aslında ceviz temizledik akşam ceviz kek yapayım ha. Çok güzel oldu.
Hoca avuç.
Havuç da var.
Üşüdüm.
Havuç da var. Yapmalı. İnşallah tutar cevizimiz. Yumurta da var ana. Kek yapalım mı akşama?
Şey, Hüseyin amca geldi mi?
Geldi. Hüseyin amcacığım Ali Bey sizi soruyor. Geldi. Eee bu hocam. Takipçilerimiz konuş bakalım neler yapıyorsun de. Ee, temizleyeceğiz. Anamın işleri bitme. Bu nasıl oldu, iyi mi?
İyi.
İyi değil mi?
Şöyle şu sesli şey sen ya.
Nereye bunu mu çekeyim?
Ha?
Ha buraya go. Allah Allah. Anam bayağı işlerimizi hallediyoruz.
Yine geldi.
Yapıyoruz bir şeyler.
Neyse bu Ali Ahmet, aferin Ali Ahmet'e.
Aferin babacığım.
Ellerim, ellerim gitti ellerim.
Arabam yapmış kız.
Bu maşallah.
Maşallah babacığım benim.
Ekmek hak etti.
Hak etmiş bu ekmek.
Ekmek hak etti.
Zaten oğlum o şimdi kışın keyif gidiyor. Bak şimdi.
<laughs> Babam az değil.
Ya.
<laughs> Hem bak eve çıktı anne buna ta göz adam bizim.
Hayvan. Yeter be.
Toplasa bak bu kadar göz vardır bu ta yukarı toplamadık.
Aslında ama gene alacak ucuzunca ceviz.
O ucuzlamaz.
Ne yetmeyeyim siz de göz mü gidiyor akşamdan bak be.
Yetmez diye bu anam bak.
Allah Allah.
Güzel ceviz.
Hava üşülem kaka.
İyi.
Olsun kaka.
Yok la işte.
Çok yağmurlu hava.
Ya, yağmurda.
Ne zaman?
Bu gece yağmurlu herhalde.
Yarın.
Gündüz.
Perşembe değil mi yarın?
E, yar yan bakayım biz de demeyeceğiz.
Kuvvetli yağmurlu. Ne bileyim ana.
Gidemiyoruz.
Bir şey olmaz ki.
Senin çenen ama değmeni bırakacak bir
Demek kapatırız.
Hmm.
Yağmurda gezemiyoruz.
Şey bu şey ne yapacağız?
Neye?
İnekleri bu gece.
Ne zaman? Yağmur mu bu gece?
Yağmur var biliyorum ben.
O yağmur olsun ya. Yağmurda bir şey yok.
Çok kuvvetli sahibi.
Gök güldürmesi o.
Ali burası durar olmaz.
Çok, öyle kuvvetli yağmur olacak mı? Ben Bartın'da yağmur yoktum böyle.
Yağmaz. Ya, yağacak değil ama kuvvetli değil bu.
Tamam da ne zaman yağacak?
Bu gece şu.
Bu gece.
Seda biliyor, Seda Rey ben. O biliyor.
Abo selam meteorolojim be.
Onu telefonu doğru söylüyor.
<laughs> Allah Allah. Şimdi ya.
Her tarafı yan söyleyeyim o.
<laughs> Allah buna var ya.
Az değil. Evet arkadaşlar duyuyorsunuz bu anamın laflarını. Kızını arıyormuş anam.
Neyse bu sefer balgın ben mi?
Ana ceviz kan ceviz koysa ya. Ceviz koyma şey yapalım, fındık şey yapalım, kek yapalım.
Kim bilir bunu?
Giriyoruz. İki tane ceviz alsak yeter, alsak yeter be.
Ne ikisi de iki cüzdan olacak.
Ya bak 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 bak.
Onu kum gibi dövme lazım şeydi. Bu yiyemez kek.
Ah, o da iç yapmayayım ceviz.
Hiç cevizi yok mu ki?
Yiyemez bu an.
İçin ceviz şey mesela yemesin bırak ekmek ye, somun ekmeği yesin.
Ah bu anam de ya.
Yeme ye.
Patlıcan ye, kuru bakla ye.
Bu anam de sen duydun mu? Bu bu gene atla.
Atma içini atma. Ben tamam ben kalkıyorum da sonra.
Baba. Gene atla bu ama.
Ben şey yapmam.
<laughs> Ali bu iş bitme ya.
Ben ceviz amacım. Temizle
Anam.
Bak kalktı bak. Bak iyi.
temizle patlıcan ye bak kek.
Ah babacığım parça yedi bak dünyası anam duydun mu? Arkadaşlar bıçağı alsana içinden kız. Unutur bıçağı. Bak.
Aa lambalar niye acaba kenarında?
He?
Lamba yanıyor.
Yana.
Her olan bu yine.
Yana lamba. <laughs> Ali abi mısır sevmez. Lamba deyince kulakları döndü bunu. Bak cevize çok güzeller. Perfect. Beautiful. Ay elimi kesecektim az kalsın. Ceviz yan yattı. Ceviz yan yattı ceviz. İnek de aktardım baksana bize. Kızım. Yarım mı bu cevizle?
Kavga iyi bazıları iyi ya.
Zaman gelmiş onları aslında. Bak yaş çöz bu bak yaş çöz. Bak. Gördün mü? Böyle yaş çöz yiyeceğiz siz. Böyle. Aslında bunu kabuğunu söylüyorsunuz yerken de acı oluyor böyle. Bak maşallah çözülüver ya. iki kilo ceviz çıktı bu, iki kilo değil mi?
Fazladır lan.
Kuruyacak ya. Ceviz kuruyunca çıkıyor bu ortaya ya.
Ama ben bilmem diyorum. Ya ben nereden bileyim?
iki üç kilo ceviz çıktı işte. Ama bu bir ağaçtan çıktı. Küçük bir ağaçtan çıktı.
Şuradaki ne oldu? Hamal yanındakini.
Sama yanındakinde yine va ağacın dokuyamadık ko.
Ya.
Ağaç tepede kaldı.
Mete usulüyle sokacı aşağı.
Onda va yine çıka. Bir kilo yakın çıka onda da.
Çıkarsa bulur.
İşte funmadık.
Gargalayla gargala.
Sen gargılar yediler onu belki de. Ta yukarıda var, yukarıda incirdiğimdeki cevizde var. Dokudum ben onu. Yerler duruyorlar birazı. Alamadık. Onları da almalı.
Güzel temizleriz de. Bak ne güzel temizleniyor. Açılıyor ya böyle ceviz. Ne güzel baksana temizlemesi. Oldu mu güzel oluyor değil mi ceviz?
Olmaz.
He?
Olmaz.
Böyle çürürdü bu ha. Olmaz ki.
Yok elinden kalıyor. Ne olduğunu şunu sandım ya.
Bazı cevizler küçükler küçük cevizler. Küçükler küçükler. Yardım ettim babama. Babam ceviz iyi artık. Ee baba senin yaş kaç oldu bakay? İş var bugün.
Kaç?
Yaşlandın yoksa koca değil mi ben?
yirmi altı.
Kaç?
yirmi altı.
yirmi altı diye babam yaşı. Doğru söylüyor. yirmi altı mı oldu o?
yirmi altı oldu.
Bütün öyle oldu bu.
Ne bileyim ben.
Eyvah. Babam yirmi altı yaşındaymış bugün. on dokuz alışkındık biz. on sekiz on dokuz iyiydi.
yirmi altı çıktı.
Eyvah. Gene yirmi altı çıkmış. Bu bir tansiyon gibi. Çok tansiyon gibi yükselmiş o. Bugün babam iyi değil ha. yirmi altı de ya. Büyük tansiyonu benzemiş o bu ha. Bazı cevizde de koyamıyorlar.
Daha koyama ya.
Ne katı be. Gururlan la. Bunu kuruttuk hoca. Orada kurutacak.
Burada burada yakala.
Ha. Ne güzel oldu bak. Ah.
Ha öyle değil mi Hakan?
Ee.
Kulaksız değil mi?
Ha öyle dediler.
Ha kulaksız tamam.
Kulak süt dediler. Hadi bakalım.
Koy bir şey mi?
Biz bunu e, temizledik. Şimdi kek yapmak dedim. Şuna bakalım. Kıracağım. Kek kıracağım ha.
Ha.
Bak anam ceviz götürdü. Keki kıracağız arkadaşlar.
Yine vallahi bizim öyle diyor.
Kek yapacağız. Kek. Buyurun kek pişirmeden bu ha.
Aha.
Hadi bakalım.
Söylesin mi vallahi.
Biz başladık. Bugün keke. Cevizleri temizledik. Havuç götürdük.
Çok ne yapalım?
Anam kış geldi de ya.
Ne kek.
Kek diyoruz ya. İnşallah onu tutar. Süt koyacağız içine.
Götürsün ben ne yapayım?
Götür sen bir bardak götür ona.
Ben.
Sen bir bardak süt getir.
Baba ben anlamam.
Bardak sütü götürme içinde al şeyim var ana. Aa. İçine üç yumurta kırıyoruz. Toz şeker burada var değil mi?
Ha.
Toz şeker açacağız. Toz şekerden yumurta içine koyacağız. Hadi bakalım. Döküyoruz.
Ali Bey ne yapıyorsunuz?
Yemek yiyeceğim, karnım aç.
Yemek yiyecek bu. İnşallah iyi olur bu. Köpürtüyoruz hemen. üç yumurta attım. iki bardak un atacağım. Bir bardak şeker. Bir buçuk bardak. Bir bardak. Efendim ceviz. Kabartma tozu. Bir bardak sıvı yağ. Abi bunları fazla gibi geldi bana ama. Anne! Kabartma tozu koysana, kabartma tozu. Evet, Ali Bey yemek istiyor.
Yemek yiyeceğim, yemek.
İki tane kabartma tozu atacağız. Hep böyle.
Yeter, fazla tutmaya gerek yok.
He?
He?
Fazla tutmaya gerek yok diyorum be. Acı bu ama ha.
Ne acı?
Onu.
Nesi acı?
E bana acı gibi geldi.
Yeter mi bir bardak şeker?
Önceden yiyor diyor. Evet acı diyor.
Ah.
Ya ben bir şey demedim ya.
Yeter mi bu? Şimdi ben şöyle yapıyorum.
Evet çok ya bir şey yok.
Acı gibi diyorum, ben bir şey demedim ya.
Bir bardak yeter mi acaba?
Rasar var.
Biraz da katalım mı? Anam havucu rendeliyor şu an. Hadi bakalım.
Tamam yemeği kurtu gevşer geç.
Burası yok herhalde bu. Dışarıda. Eyvah. <laughs>
Eyvah.
Bu eyvah dedi ha.
Nerede dışarıda? Sula ben sulamıyorum.
Merve'de, Merve'de, yeni Merve'de.
Ta o yanda.
Eyvah, eyvah.
Eyvah.
Antep, Antep, Antep'e git.
<laughs> Bu dedi eyvah dedi gene. Bu gözü seviyor ha.
Yeter mi o?
Yeter, yeter. Bizim başka şeker yok mu?
Bu var, şimdi şeyde var. Neye kattık ya?
Özür koymak.
Bunu bayağı bir yaptım ben. Durdurdum, açtım tekrardan. Şimdi evet. İçine sütümüzü atalım. Ama bir bardak süt atmam lazım bunu. Evet. Bir bardak süt attık. Bir bardak. Evet, sütümüz tamam. Bir bardağa yakın yağ. Çok atmayalım yağı. Efendim. Şimdi un atacağız içine de. Un için bardak alalım. Evet. iki üç dört iki iki bardak un attık. İki tane kabartma toz atıyoruz. Bakın ne olacak Hakanca e, kek. İki tane kabartma toz attım. Evet arkadaşlar. Şimdi ceviz atıyoruz şimdi. Evet. Bir de içine havuç. Heh. Bir de içine havucumuzu attık. Hadi bismillah. Nasıl olacak arkadaşlar? Merak ettim. Şöyle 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 yaptım. Şöyle bakın inşallah kabarır. Tahta boşuna yapacak değil ama bakalım. İyi mi bunun akışkanlığı? Biraz çubuk herhalde. Azıcık.
Numune.
Açık daha un atayım ben.
Numune o numune geleceğiz.
Ha.
Oradan Zonguldak'a geçeceğiz.
Şöyle. Şöyle tamam bu.
Hah. Attık. Oldu oldu. İyi. Oldu bence şu an. Hah. Bismillahirrahmanirrahim. Kıvam bence iyi. Ama olumu bilmiyoruz. Yani ben bunu yaptım. İnşallah sönmez. yüz altmış derecede pişireceğiz. yüz altmış derecede. iki, iki bardak, iki kaşık da yemek kaşığı da un attım içine. Hadi bakalım. Bu fırına gider. İnşallah iyi olmuştur. Bilmiyorum. Kalan sürpriz. <laughs> Hadi bakalım. İnşallah gelir pişer de. Evet arkadaşlar. Kekimiz oldu. Umur, umuduyla. Şöyle ters yapacağım bunu şimdi. Ee, bunu koyma. Ha, koymadan ha. Güzel olmuş kız. Uuu, gördüğüm ana.
Evet.
Kız yavaş salla kız ana. Geliyor. Evet arkadaşlar. Kekimizi yaptık. Oo, oldu bu Serra. Oldu bak kız. İlki doluyor sonra olmuyor be.
Nazar diye göstermeyecek.
Eyvah. Nazar değiyor adam. Görüyor musun beni burada şabakadan? Evet. Evet. Böyle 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 arkadaşlar kekimizi yaptık. Cevizlerimizi temizledik.
Kesim çene kesiyor.
Ee, kendinize iyi bakın. Kekimiz çok güzel oldu. Puf puf.
Sıcak.
Oo, çok güzel oldu. Afiyet olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şabanım ne diyorsun?
Görüşürüz. Hayırlı akşamlar.
Bay bay. <laughs>